Her gün milyonlarca insan işe gidiyor, evine dönüyor, sokaklarda kahkahalar atıyor. Attıkları her adımda ayaklarının sadece birkaç metre altında bambaşka bir dünyanın yattığını bilmeden İstanbul üstü ne kadar ışıltılıysa altı o kadar karanlık. Efsanelere göre bu şehrin altında en az üstündeki kadar büyük ikinci bir şehir var. İmparatorların kaçış yolları, simyacıların gizli laboratuvarları ve Haçlılardan, hatta Osmanlı'dan bile saklanan tonlarca Bizans altını. Peki ya size Ayasofya'nın altından Kınalıada'ya yürüyerek gitmenin mümkün olduğunu söylesem ya da bastığınız kaldırımın hemen altında yüzyıllardır açılmamış mühürlü bir kapının sizi beklediğini? Bugün tarihin tozlu sayfalarını değil, yerin altındaki mühürlü kapıları aralıyoruz. Karanlığa hoş geldiniz. Önce efsaneleri bir kenara bırakalım ve gerçeklere bakalım. Roma yedi tepe üzerine kurulduysa, Konstantinopolis yani İstanbul su üzerine kurulmuştur. Yerebatan, Binbirdirek, Şerefiye, bunlar sadece turistlerin bildikleri. Tarihçiler şehrin altında henüz keşfedilmemiş yüzlerce sarnıç ve bunları birbirine bağlayan su yolları olduğunu kabul ediyor. Ancak Bizanslılar sadece su depolamıyordu. Onlar kuşatmalarla dolu bir tarihe sahipti ve her kuşatma kusursuz bir kaçış planı gerektirirdi. Her şeyin merkezi ise burası, Ayasofya. 1453'te Fatih Sultan Mehmet şehre girdiğinde Bizanslı rahiplerin ellerindeki kutsal emanetlerle birlikte Ayasofya'nın güney duvarındaki bir kapıdan girip kayboldukları söylenir ve o kapı bir daha asla açılmadı. Yakın zamanda yapılan yeraltı taramaları Ayasofya'nın zemininde 12 tane gizli oda olduğunu ortaya çıkardı. Peki bu odalar ne için kullanıldı? Efsaneye göre buradaki tüneller o kadar uzundur ki biri Topkapı Sarayı'nın altına, diğeri ise Marmara Denizi'nin altından geçerek Kınalıada'daki bir manastıra çıkar. Denizin altından bir tünel mi? Modern teknolojiyle bile zor olan bu mühendislik 1000 yıl önce mümkün müydü? Yoksa bu tüneller fiziksel bir kaçıştan ziyade ruhani bir yolculuğu mu temsil ediyordu? Ama insanları asıl heyecanlandıran kaçış yolları değil, o tünellerde bırakıldığı iddia edilen şeyler. 1204 yılındaki Latin istilası sırasında Haçlılar şehri yağmaladı. Bizanslılar en değerli hazinelerini, imparatorluk mühürlerini ve kutsal emanetleri yerin altına, sadece belirli soylu ailelerin bildiği labirentlere indirdiler. Bazı komplo teorisyenleri Vatikan'ın gizli arşivlerinde İstanbul'un yeraltı haritasının saklı olduğunu iddia eder. Osmanlı döneminde define avcılarının bu tünellere girdiği Ancak çoğunun bir daha geri dönmediği söylenir. Geri dönenler ise akıllarını yitirmiş halde karanlıktaki bekçilerden bahsetmişlerdir. Sadece tarihi yarımadada değil, Haliç'in karşı kıyısı Pera, Galata Kulesi'nin altından Haliç'e inen, oradan da tarihi yarımadaya bağlanan bir tünel olduğu iddiası yıllardır dilden dile dolaşır. Bu Cenevizlilerin kaçış rotasıydı. Hatta 1960'larda yapılan yol çalışmalarında işçilerin ucu bucağı olmayan boşluklar bulduğu, ancak inşaat durmasın diye üzerinin alelacele betonla kapatıldığı anlatılır. Bu bir şehir efsanesi midir yoksa bürokrasinin karanlık bir gerçeği mi? Bugün İstanbul'un altında metro hatları, otoparklar ve alışveriş merkezleri var. Modern dünya eski dünyanın üzerine beton döküyor. Ama bazı kapılar hala kilitli. Bazı duvarların arkası hala meçhul. Belki de o hazinelerin bulunmaması gerekiyordur. Belki de bazı sırlar karanlıkta kaldığı sürece zararsızdır. Siz ne dersiniz? İstanbul'un altında yatan şey sadece tarih mi? Yoksa gün yüzüne çıkmayı bekleyen bir kıyamet mi? Adımlarınıza dikkat edin.